Evet, merhaba değerli arkadaşlar. ORİJİN TV'den. Bugünkü konumuz kalıtım. Tanımlarla başlayalım hızlı bir şekilde. Evet, gen karakterin özelliklerinin oğul döllere aktarımını sağlayan DNA parçasıdır. Evet, alel gen bir karakterin kalıtımından sorumlu gen çifti olarak biliniyor. Lokus genlerin kromozom üzerinde bulunduğu bölge diyebiliriz. Ya da şöyle çizelim. Eğer bu bir kromozomsa, bu da bir lokussa, bu da geni olacak şeklinde. Homolog kromozom 2N canlı yani diploid canlıda anneden ve babadan gelen aynı büyüklükteki kromozomlardır demişiz. Aslında şöyle, bunu biraz daha açabiliriz biz. Şöyle diyelim bence. Diploid canlılarda biri anneden gelen, biri babadan gelen, büyüklükleri aynı, karşılıklı lokuslarında aynı karaktere ait genleri bulunduran kromozomlardır diyelim. Mesela nedir karşılıklı lokuslarından kastımız? Mesela diyelim ki saç rengi anne ve baba da aynı bölgelerde bulunacak ya da ten rengi anne ve baba da aynı bölgede bulunacak. Şimdi burası bizim için sorulur mu? Peki sorulabilir aslında. Tanımsal anlamda sorulabilir TYT'de. Ama benim değinmek istediğim küçük bir önemli not var. Ben özellikle buraya da sağ tarafa yazdım bunu. Şimdi burada gördüğünüz gen, lokus, kromozom gibi tanımlar var. Bunu aslında ÖSYM geçmiş yıllarda şöyle sormuş. Kromozomdan başlayarak azotlu organik baza kadar arkadaşlar belli bir sıralamada bunun birkaç tanesini alıp büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sormuş. Ben de büyükten küçüğe bir sıralama yaptım. En büyük kromozom, sonra kromatit, sonra kromatin iplik, sonra DNA, sonra gen, sonra kod demişim. Kod biliyorsunuz arkadaşlar üçlü nükleotit grubudur. Dolayısıyla sonra nükleotit, sonra nükleozit. Bakın nükleozit ne? Azotlu organik baz ve 5 karbonlu şekerin bileşiminden oluşuyor. Sonra da azotlu organik baz diyebiliriz arkadaşlar. Bakın en küçüğümüz azotlu organik baz. Bu sıralamayı daha önce ÖSYM sormuş. Tekrar alıp sorma ihtimali var. Uzun vadede sorulmamış. Peki. Gelelim homozigot kavramına. Bir karakter için aynı alellerin bir araya gelmesidir. Bu büyük A büyük A da olabilir. Küçük A küçük A da olabilir. Küçük B küçük B de olabilir. Büyük K büyük K da olabilir. Heterozigotta ise bir karakter için farklı alellerin bir araya gelmesidir. Büyük A küçük A, büyük B küçük B, A1 A2, büyük K büyük B gibi olabilir. Dominant gen etkisini homozigot ve heterozigot iken gösteren gendir. Yani hani diyoruz ya dominant teyze diye. Aslında dominant gen arkadaşlar etkisini fenotipte gösteren gen demektir. Burada büyük A büyük A, büyük B büyük B ya da büyük A küçük A, büyük B küçük B şeklinde yazmışız. Tabi bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim resesif gene. Arkadaşlar resesif gen etkisini homozigotken gösterebilen gendir. Dolayısıyla tek başına olduğunda gösteremeyebilir. Küçük a küçük a ve küçük b küçük b şeklinde yazmışız. Genotip canlının tüm genlerinin tamamıdır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla fenotip de canlının genotip artı çevresiyle beraber etkisinin oluşturduğu dış görünüşün tamamıdır. Nasıl bileceğiz bunu? Mesela düşünün ki tek yumurta ikizlerimiz var arkadaşlar.
Tek yumurta ikizlerimiz kan grupları aynı ama bakıyorsunuz ki biri sporcu, biri de sporcu değil. Sporcuların kas yapısı daha farklı. Dolayısıyla arkadaşlar dış görünüşü çevresel etkilerle ne yapabiliyormuş? Değişebiliyormuş arkadaşlar. Şimdi gelelim gamet bulmaya. Bağımsız genlerde gamet bulmada arkadaşlar gen sayısı kromozom sayısına eşittir. Dolayısıyla iki veya daha fazla genin farklı kromozomlar üzerinde bulunması bağımsız gen olarak adlandırılıyor. Bakın büyük A büyük A olunca tek çeşit gamet gelecek. Büyük A gameti. Küçük A küçük A olunca tek çeşit gamet gelecek. Küçük A gameti. Büyük A küçük A şeklinde olursa arkadaşlar büyük A ve küçük A bakın iki tane gamet gelmiş. Bakın buraya bir tane heterozigot bir birey yazmışım. Hemen genotipini yazmışım. Burada bana gamet sayısı sorulursa 2 üzeri n formülü kullanacağım. N eşittir heterozigot alel sayısı olduğu için iki tane heterozigotumuz var bakın arkadaşlar. 2 üzeri 2'den ne olacak? 4 çeşit gamet olacak. Gametleri de buraya ne yaptım? Yazdım bakın. Büyük A büyük B, büyük A küçük B, küçük A büyük B ve küçük A küçük B şeklinde. Ya da şuraya hemen dallandırma yöntemi yaptık. Bakın burada A'ları ve küçük A'yı ayırdım hemen. Büyük B küçük B, büyük B küçük B şeklinde. Bakın burada da 4 çeşit gameti ne yaptım arkadaşlar? Dallandırma yöntemiyle yapmış olduk. Şurada bir tane hücre çizdim. Hücrenin içerisinde bakın arkadaşlar 3 tane karaktere ait genleri heterozigot bir biçimde yazdım. Büyük A küçük A, büyük R küçük R ve büyük M küçük M şeklinde. İster 2 üzeri n'den yapabilirsiniz. 2 üzeri 3 tane heterozigot olduğu için 8 gamet dersiniz. İsterseniz buradan 2 gamet, buradan 2 gamet, buradan 2 gamet olacak şekilde arkadaşlar. Toplamda 8 çeşit gamet olduğunu söyleyebiliriz. Mesela ne yaptım? Burada da bir tane uzun birey verdim. Genotipi uzun bir birey verdim. A, B, E, G, H ve N karakteri vermişim. Direkt gamet sayısını sormuşuz arkadaşlar. Hemen heterozigotları sayıyoruz. 4 tane 2 üzeri n formülünden 2 üzeri 4'ten ne yaptık? 16 olarak kabul ettik arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi gelelim bağlı genlerde gamet bulmaya. Arkadaşlar bağlı genler bizim için önemli. Neden? Çünkü crossing over olayının gerçekleştiği yer neresi aslında? Bağlı genlerdir. Dolayısıyla da bağlı genlerde bakın büyük A büyük B büyük A büyük B'yi bağlamışım. Buradan tek çeşit gamet gelecek. Burada da büyük A büyük B büyük A küçük B'yi bağlamışım. Burada iki çeşit gamet gelecek arkadaşlar. Ya büyük A B gameti ya da büyük A küçük B gameti gelecek. Yalnız burada şunu da bilmekte fayda var değerli arkadaşlar. Şöyle ki burada crossing over olsa da olmasa da yine tek çeşit gamet var. Burada da crossing over olsun veya olmasın iki çeşit gamet var. Ama bakın şu yıldız attığım soru bizim için daha önemli. Neden? Bakın arkadaşlar büyük AB ile küçük AB'yi bağlamışım. Dolayısıyla iki tane durum var. Crossing over yokken, crossing over varken. Eğer bize en az gamet sayısı soruluyorsa arkadaşlar yazmışız buraya. Crossing over yokken arkadaşlar en az gamet diye de buraya not düşelim. Evet. Gamet yazamadık.
Evet. En az gamet sayısı soruluyorsa arkadaşlar büyük AB ve küçük AB olmak üzere iki çeşit gametimiz var. Ama en fazla gamet varsa arkadaşlar biz bunu crossing over olmuş ve homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gen yer değişimi olduğunu düşünerek arkadaşlar 2 üzeri n formülünü kullanacağız. 2 üzeri 2'den ne yapıyor? 4 yapıyor. Yani 4 tane gametimiz var. Nereden bulduk bu 2? Arkadaşlar bakın burada ne var? Büyük A küçük A 1, büyük B küçük B 2. 2 tane heterozigotumuz var arkadaşlar. Hemen gametleri yazdım. Büyük AB ve küçük AB zaten vardı. B'leri yer değiştirdik ya da A'ları da değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Birini sabit tutmak kaydıyla. Büyük AB, büyük A küçük B, küçük A büyük B ve küçük A küçük B olmak üzere 4 çeşit gamet oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şurada hemen sol tarafta altta bir tane soru yazmışız. Büyük A küçük A, büyük B küçük B. Dolayısıyla da arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar ne yapmışız? Kromozomların üzerlerine genler yazmışız. En az crossing over yokken en az gamet sayısını ve en fazla gamet sayısını, crossing over varken en fazla gamet sayısını sormuşuz arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi en az gamet sayısını soruyorsa crossing over yok kabul edeceğiz. Dolayısıyla da arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Büyük AB küçük AB dediğimiz için burada 2. Büyük DE büyük D küçük E dediğimiz için burada da 2. Büyük GH küçük GH dediğimiz için 2. Büyük NR büyük N küçük R dediğimiz için 2. 2 2 2 2 çarpıyoruz arkadaşlar. En az 16 çeşit gametimiz var. En fazla da arkadaşlar 2 üzeri n formülünü işletmek kaydıyla crossing over varmış gibi kabul edeceğiz. Heterozigotları sayacağız. Büyük A küçük A 1, büyük B küçük B 2, büyük E küçük E 3, büyük G küçük G 4, büyük H küçük H 5, büyük R küçük R 6. Bakın 2 üzeri 6'dan ne oldu arkadaşlar? 64 çeşit gametimiz oluşmuş oldu arkadaşlar. Evet. Hemen burada da bir tane yaptık bakın. Büyük A, büyük B, büyük E'yi bağladım. Küçük A, küçük B ve küçük E olmak kaydıyla arkadaşlar en az gamet sayısı nedir? 2'dir. Büyük A, B, E ve küçük A, B, E olmak kaydıyla. Ama en fazla gamet sayısını soruyorsa bana arkadaşlar 2 üzeri n formülünden bütün heterozigotları sayacağım. 3 tane heterozigotumuz var. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük E, küçük E. 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşacak. Bakın arkadaşlar hemen gametleri ne yaptım? Tek tek buraya hepsini yazdım arkadaşlar bakın. Evet. Şuraya da hemen küçük bir örnek yaptım arkadaşlar. 2 tane buraya, 2 tane buraya, 2 tane buraya koydum. Büyük A, büyük B, büyük E, küçük A, küçük B, küçük E şeklinde. Sonra büyük T, U, küçük T, U şeklinde. Crossing over yoksa 2 çarpı 2'den 4 olacak. Şunu iptal ettik arkadaşlar. Crossing over varsa 2 üzeri heterozigot formüllerini yapacağız. İşte 1, 2, 3, 4, 5 tane heterozigot var arkadaşlar. 2 üzeri 5'ten ne oldu? 32 çeşit gamet oluşmuş oldu arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi crossing over sorulara devam edelim. Bakın şuraya küçük bir not düşmüşüm. Crossing over bağlı genlerde görülür diye ve genler arası mesafe arttıkça crossing over oranı artar demişiz arkadaşlar.
Peki sorumuza bakalım. Büyük A küçük A büyük B küçük B genotipli bir bireyde gamet oluşumu sırasında crossing over oranı %40 ise gametlerin oranını bulunuz demişiz. Arkadaşlar bakın burada hangi gametlerimize bağlı olduğunu vermek zorunda soruda. Ben burada küçük A ve büyük B'yi bağlamışım. Dolayısıyla crossing over yokken arkadaşlar bakın büyük A küçük B, küçük A büyük B crossing over yokken oluşacak gametlerdir. Crossing over olmama oranı 60, crossing over olma oranı kaçmış? 40'mış. Peki crossing over olduğunda 2 üzeri n formülü işleteceğiz mi? Evet. Kaç çeşit gametimiz olacak arkadaşlar? 4 çeşit gametimiz olacak. Bu 4 çeşit gameti ben buraya tek tek yazdım. Büyük A, büyük B, büyük A, küçük B. Değil mi? Şöyle düşünülebilir arkadaşlar. Mesela A'yı kapattık. B'yi yer değiştirin. Otomatikman büyük A, büyük B, küçük A, küçük B şeklinde ne yapmış olacak? Yer değiştirmiş olacak. 4 tane gameti %40 ise her birinin oranı nedir arkadaşlar? 10'dur. O zaman büyük A, B, büyük A, küçük B ile büyük A, küçük B burada da var. 30 artı 10, 40. Küçük A, büyük B 30 artı 10, 40. Diğer iki gamette de %10 olacak arkadaşlar oran. Bizim için bu şekilde olması gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim monohibrit çaprazlamaya. Monohibrit çaprazlamada arkadaşlar tek karakter bakımından heterozigot bireylerin çaprazıdır diyoruz. Mesela ne yaptık burada? İki tane homozigotu aldık. Hemen heterozigotumuzu F1 neslinde elde ettik. Ve F1 neslini kendisiyle çaprazlaştırarak ya da kendisiyle aynı karaktere sahip bir bireyle evlendirerek arkadaşlar yeni neslimizi yani F2 neslimizi elde ettik. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A. Oranlar 1 bölü 4, 2 bölü 4 ve 1 bölü 4. Genotip çeşidi deyince canlının genetik yapısı dediğimiz için büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A kaç çeşit genotip var? 3. Genotip oranlarına baktığımızda 1 bölü 4, 2 bölü 4 ve 1 bölü 4. Arkadaşlar ben bu 4'leri siliyorum. Matematikteki kural gibi düşünün bunu. K2K kuralı gibi 1-2-1 oranı çıktı biyolojide de. Fenotip çeşidi deyince dış görünüştür arkadaşlar. Dış görünüş büyük A, büyük A, büyük A ya da küçük A'dır. Dolayısıyla fenotip çeşidi kaçmış arkadaşlar? Bakın 2'ymiş. Fenotip oranında ne olacak? 1, 2, 3, 3 bölü 4 büyük A, 1 bölü 4'te de küçük A olacağı için fenotip oranında neymiş arkadaşlar? 3'e 1'miş bakın. Hemen düz metin soruya çevirdim bunu. Kahve gözlü anne ve babanın mavi gözlü kızının doğma ihtimali nedir diye sormuşuz. Arkadaşlar hemen burada anne ve babayı evlendirmişiz. Çıkan genotipler burada. Otomatikman 1 bölü 4 kız çocuğunun küçük a küçük a olma ihtimali yani mavi gözlü olma ihtimali 1 bölü 4. Kız çocuğu olma ihtimali 1 bölü 2 ve cevap ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 8 olacak bakın arkadaşlar.
Gelelim dihibrit çaprazlamaya. Arkadaşlar dihibrit çapraz iki karakter bakımından heterozigot bireylerin çaprazlanmasıdır diyoruz aslında biz. Dolayısıyla da arkadaşlar aslında bu şu demek. Saç rengi ve ten rengi beraber çaprazlanacak ya da göz rengi veya ten rengi beraber çaprazlanacak demektir. Dolayısıyla da bakın arkadaşlar direkt ne yaptık? Dişi ve erkek bireyimizi aldık. Hemen iki karakter bakımından heterozigotları yazdık ve sorularımızı yazdık. Toplam genotip çeşidi nedir? Toplam fenotip çeşidi nedir? Büyük A, küçük A, küçük B, küçük B genotipli kız çocuk doğma oranı nedir? Küçük A, büyük B fenotipli erkek çocuk doğma oranı nedir? Küçük A, B fenotipli kız çocuk doğma oranı nedir diye sorduk arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda ten rengini ten rengiyle, göz rengini göz rengiyle arkadaşlar ne yapacağız? Çaprazlayacağız. Dolayısıyla da arkadaşlar A karakterlerini kendi içinde, B karakterlerini kendi içinde çaprazladık. Bakın iki tane fenotip çıkmış. Ya büyük A ya küçük A. Burada da ya büyük B ya küçük B çıkmış. Genotipleri de ne yaptık arkadaşlar? Bakın buraya tek tek arkadaşlar yazmışım. Bu şekilde. Peki birinci sorunun çözümüne geçelim o zaman. Toplam genotip çeşidi neymiş arkadaşlar o zaman? 1, 2, 3 tane genotip olduğu için burada da 1, 2, 3 tane olduğu için 3 çarpı 3'ten ne oldu arkadaşlar? 9 oldu bakın. Toplam fenotip çeşidi büyük A, küçük A, büyük B, küçük B olduğu için arkadaşlar 2 çarpı 2'den ne olacak arkadaşlar? Bakın 4 olacak. Büyük A, küçük A, küçük B, küçük B genotipli kız çocuğu olma ihtimali sormuşuz. Arkadaşlar kız çocuğun doğma ihtimali ve erkek çocuğumuzun doğma ihtimali her zaman nedir? 1 bölü 2'dir. Yani doğacak çocuğumuz %50 erkek, %50 kız olmaktadır. Büyük A küçük A olma ihtimali neymiş? 1 bölü 2'ymiş ya da 2 bölü 4'müş. Ben sadeleştirdim. Ya da küçük b küçük b olma ihtimali de 1 bölü 4'müş arkadaşlar. Bakın ne yaptık? 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 2, 1 bölü 16 oldu bakın. Peki büyük AB fenotipli erkek çocuk doğma ihtimali neymiş efendim? Evet. Şimdi büyük A oluşma ihtimali kaçmış arkadaşlar? 1, 2, 3. 3 bölü 4. Büyük B oluşma ihtimali 1, 2, 3. 3 bölü 4. Erkek çocuk olma ihtimali de arkadaşlar 1 bölü 2 olduğu için cevap ne çıkıyor? 9 bölü 32 çıkacak. Küçük AB fenotipli kız çocuğu çıkma ihtimali neymiş? Şey gibi düşünün bunu. Küçük A ve küçük B'yi. Nedir işte? Mavi gözlü sarı saçlı olsun arkadaşlar. Otomatikman kız çocuğu doğma ihtimali 1 bölü 2. Küçük A olma ihtimali 1 bölü 4. Küçük B olma ihtimali 1 bölü 4. Dolayısıyla cevap 1 bölü 32 olacak arkadaşlar. Peki hocam şurada bir 9 3 3 1 yazıyor. Bu ne demek? Arkadaşlar şöyle aslında anne ve babada oluşan gametler belli arkadaşlar. Büyük A, büyük B, büyük A, küçük B, küçük A, büyük B ve küçük A, küçük B. Babada da aynı gametler var, annede de aynı gametler var. Bunu bir kare yaptığımızda, Punnett karesi yaptığımızda 16 karede arkadaşlar 9 tane bireyde yani 9 bölü 16 oranla büyük AB, 3 bölü 16 oranda arkadaşlar büyük A küçük B, 3 bölü 16 oranda küçük A büyük B ve 1 bölü 16 oranda da küçük A küçük B buluyoruz. Bu ne demek? Bu fenotipik ayrışım oranı arkadaşlar bakın. Fenotip oranları arkadaşlar.
Fenotip oranları. Yani 9-3-3-1 diye bahsediyorsa size soruda, o zaman verilen karakterler arkadaşlar iki karakter bakımından neymiş? Heterozigotmuş. O zaman bizim çaprazımız ne olacakmış arkadaşlar? Dihibrit çaprazlama olacakmış arkadaşlar bakın. Evet. Gelelim çok alelliliğe. Bir karaktere birden fazla alelin etki etmesidir arkadaşlar. Dolayısıyla da şöyle söyleyelim. Tavşanlarda kürk rengini etki eden alellerin durumu A1 baskındır, A2 baskındır, A3 baskındır, A4 şeklinde ise toplam genotip çeşidi nedir? Toplam fenotip çeşidi nedir? A2 fenotiple heterozigot genotiplerin oranı nedir diye sormuşuz. Arkadaşlar çok alellilik sorularında genotip çeşidi sayısı eşittir n çarpı n artı 1 bölü 2 formülü kullanılır. Bu n de nedir arkadaşlar? Bu n alel sayısıdır arkadaşlar. Şimdi kaç alelimiz var? 4. O zaman 4 çarpı 5 bölü 2'den kaç tane genotip çıkacak arkadaşlar? 10 tane. Bakın size bütün genotipleri yazdım. A1, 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 A2, A1, A3, A1, A4. Bakın bunların dış görüntüsü nedir? A1'dir. Yani fenotipi A1'dir. A2, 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 A3, A2, A4. Bunların dış görüntüsü yani fenotipi ne arkadaşlar? A2. A3, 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 A4 dış görüntüsü yani fenotipi A3, A4, A4, A4 bakın. Hocam A2, A1 yazılamaz mı? Arkadaşlar siz çekinik bir geni kalkıp da baskın bir genin önüne ne yapamazsınız arkadaşlar? Yazamazsınız. Bakın böyle bir ihtimal sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla A2, A1 ya da A4, A2 gibi yazamazsınız. Ama önce baskın aleli sonra da arkadaşlar çekinik aleli ne yaparsınız? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Son sorumuz A2 fenotipli heterozigot genotiplerin oranı nedir demişiz. Arkadaşlar A2'lerin oranı belli. Kaç tane var burada? 3 bireyimiz var. Heterozigot genotipli kaç tane? A2, A3, A2, A4. Bakın bunlar heterozigot olduğu için oran neymiş arkadaşlar? 2 bölü 3 olmalıymış arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bir sorumuz daha var. Hatta bir değil iki sorumuz daha var. Şimdi bir canlıda 3 farklı karakterle ilgili iki nokta üst üste koymuşuz. Birinci karakterden sorumlu üçgen, ikinci karakterden sorumlu dörtgen, üçüncü karakterden sorumlu beşgenimiz var arkadaşlar. Beşgen çifti varsa toplam fenotip ve genotip çeşidi ne olur diye sormuşuz. Arkadaşlar toplam fenotip çeşidini bulmak için zorlamaya gerek yok. 3 çarpı 4 çarpı 5 desek 60 çeşit fenotipin açığa çıktığını rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ama genotipte ne yapacağız arkadaşlar? N çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü işleteceğiz. Dolayısıyla 3 çarpı 4 bölü 2'den 6, 4 çarpı 5 bölü 2'den 10, 5 çarpı 6 bölü 2'den 15. Dolayısıyla 6 çarpı 10 çarpı 15'ten 60 çeşit fenotipi 900 çeşit ne kaldırıyormuş arkadaşlar bakın. Genotip kaldırıyormuş arkadaşlar bakın. Hocam bu soru güzel bir soru. Peki eş baskınlık soruları veriliyor. Özellikle çok alellik içerisinde. O zaman ne yapacağız? Şimdi bakın şuraya iki tane güzel örnek göstermişim.
Mesela A1 eşittir A2 baskındır A3 baskındır A4 eşittir A5 demişim. Arkadaşlar toplam genotip çeşidi sayısı soruluyorsa 5 alel olduğu için 5 çarpı 6 bölü 2'den 15 olacak. Ama toplam fenotip çeşidi sayılıyorsa bakın yazıyorum. A1, A2, A3, A4, A5, A1, A2 ve A4, A5 olmak üzere arkadaşlar. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çeşit fenotip oldu arkadaşlar bakın. Aynı durumu aşağıda başka bir örnekle yine gösterdim. <clears throat> Evet. A1 baskındır, A2 eşittir A3 genine. Onlar da baskındır A4 geni demişiz. Toplam genotip çeşidi sayısı yine n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü ne yaptık arkadaşlar? Kullandık. 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 çeşit genotip çıkar. Toplam fenotip çeşidini de yazdık. A1, A2, A3, A4, A2, A3 arkadaşlar bakın. AB kan grubu gibi düşünün ya da MN kan grubu gibi düşünün. Eş baskın olduğu için toplam fenotip çeşidi kaçmış arkadaşlar? 5'miş arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi gelelim çok güzel ve bütün yayınların sorduğu orijinal ve güzel bir soru. Türkiye genel denemelerin içerisinde de gelen bir soruydu arkadaşlar bu. Diyor ki AB0 ve RH ve MN kan grupları bakımından kaç çeşit genotip ve fenotip oluşur demiş. Arkadaşlar şimdi AB kan grubunu düşünelim. Şimdi kaç tane alel var? 3 tane. 3 çarpı 4 bölü 2'den kaç çeşit 3 çarpı 4 bölü 2'den kaç çeşit genotip çıkacak arkadaşlar? 6 çeşit. Bakın yazalım istiyorsanız. AA, A0, BB arkadaşlar, B0, ondan sonra 0, 0 ve AB olmak üzere kaç çeşit genotip var? 6. Peki kaç çeşit kan grubumuz var? A var, B var, AB var, 0 var. Bakın arkadaşlar 4 çeşit fenotip var. RH kan grubu bakımından arkadaşlar kaç çeşit genotip var? Büyük R, büyük R, büyük R, küçük R ve küçük R, küçük R olmak üzere kaç çeşitmiş arkadaşlar bakın? 3 çeşitmiş. Peki kaç çeşit fenotip var? 2. Niye arkadaşlar? RH pozitif, RH negatif arkadaşlar bakın. MN kan grubu bakımından Manisa, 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 Niğde ve Niğde, Niğde olmak üzere kaç çeşit genotip var arkadaşlar? 3. Kaç çeşit fenotip var? Yani dış görüntü var. M kan grubu, MN kan grubu ve N kan grubu arkadaşlar 3 çeşit. O zaman toplam genotip çeşidini soruyorsa 6 çarpı 3 çarpı 3'ten 54. Toplam fenotip çeşidini soruyorsa arkadaşlar 4 çarpı 2 çarpı 3'ten ne olacak? 24 olacak. O zaman toplam genotip çeşidi sayısı eşittir arkadaşlar 54. Toplam fenotip çeşidi sayısı da arkadaşlar neymiş? 24 çıkacak. Bakın arkadaşlar ben bu soruya 3 yıldız koyuyorum. Hatta 2 yıldız da benden olsun arkadaşlar. Bu sorunun gelme ihtimalini bekliyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü son 2 yılda birçok soru bankasında ve birçok denemede gördüm. Ya AB0 ve RH sistemi bakımından gelecek ya da AB0 ve MN bakımından gelecek ya da AB0, RH ve MN bakımından gelecek. AB0 ve RH bakımından gelecekse arkadaşlar şurayı görmezsiniz. 6 çarpı 3'ten 18, 4 çarpı 2'den 8 olacak. Ama AB0 ve MN sisteminden gelecekse burayı görmezsiniz. 6 kere 3 18, 4 kere 3 12 olacak. Ya da arkadaşlar tümünü soracak ve cevabı 54'e 24 arayacaksınız. Ben bu sorunun geleceğini düşünüyorum. Orijinal ve güzel bir soru. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Kan gruplarına kısaca bir giriş yapacağız. Daha sonra soru çözümü yapacağız tabii ki. Arkadaşlar kan gruplarını az önce de özetlediğimiz gibi A kan grubu AA ve A0, B kan grubu BB ve B0, AB kan grubu AB, 0 kan grubu 0 0 olarak gösteriliyor. Dolayısıyla arkadaşlar A kan grubunun al yuvarında A antijeni var ama kan plazmasında arkadaşlar B antikoru var. Neden A antikoru yok hocam diyeceksiniz. Arkadaşlar zaten burada A antikoru olursa o zaman B kan gruplu biri verdiğinde nasıl tanıyacak bunu? Dolayısıyla arkadaşlar B kan grubunda al yuvarında B antijeni, plazmasında ise antikor A var arkadaşlar. AB kan grubunda her iki antijen kan grubunda var ama antikor söz konusu değil. Dolayısıyla arkadaşlar 0 kan grubunda da al yuvarında antijen yok ama plazmasındaki antikorlar A ve B antikordur diyoruz. Arkadaşlar gelelim RH sistemine. RH pozitif büyük R büyük R büyük R küçük R şeklinde gösteriliyor. RH negatif de küçük R küçük R olarak gösteriliyor. RH pozitif kan grubunun arkadaşlar antijeni RH antijeni var ama antikoru yok. RH negatif kan grubunun antijeni yok ama antikor oluşabilir. Hatta şöyle de diyelim. Anti RH antikoru oluşabilir diyelim, bence daha doğru olur. Antikoru oluşabilir. Peki hocam burada yazmamışsınız ama şuraya bence güzel bir konu özeti daha yapalım. Küçük bir not daha düşelim. Arkadaşlar kan uyuşmazlığı. Evet, bu çok sorulabiliyor. Arkadaşlar kan uyuşmazlığı aslında durum şudur. Annenin arkadaşlar negatif, babanın pozitif, çocuğun da negatif pozitif olması lazım. Ama kaçıncı çocuk? İkinci çocuk. İyi de hocam şimdi biz 4 kardeşiz ya da 6 kardeşiz. İkinci doğan çocukta mı olacak bu? Arkadaşlar bu mevzu şöyle. Şöyle düşünelim bunu. Şuraya 4 tane kardeş çizelim biz. Hadi 4'ü de kız olsun. Evet, birinci kardeş, ikinci kardeş, üçüncü kardeş, dördüncü kardeş. Arkadaşlar diyelim ki ilk çocuk pozitif oldu. Evet, kan uyuşmazlığı var. Annede birincil bağışıklık sistemi gereğince arkadaşlar antikor miktarı biraz yüksek, biraz belli bir seviyede olacak.
Ama diyelim ki ikinci çocukta görülmedi ve üçüncü çocukta tekrar pozitif görüldü. Bakın arkadaşlar, ilk görülen çocuktan sonra görülen kaçıncı çocuk bu? İkinci çocuk. Yani aslında 3 numaralı çocuk kan uyuşmazlığının görüldüğü 2 numaralı çocuk olduğu için arkadaşlar bu çocuktaki annedeki bağışıklık sistemi daha fazla antikor salgılayacağı için çocuğun kanı ne yapabilir arkadaşlar? Çökertebilir. Eritroblastosis fetalis diyoruz biz bu hastalığa. Çocuğu ölüme götürebilir arkadaşlar. Dolayısıyla da bu illa 3'te olacak diye bir kaydı yok. Arkadaşlar bir bakmışsınız mesela burası tam tersine negatif, pozitif, negatif, pozitif. O zaman ikinci çocuk hangisi olmuş oldu arkadaşlar bakın. Dördüncü çocuk olmuş oldu. Yani illa doğacak ailedeki ikinci çocuk olacak diye bir kaydı söz konusu değil değerli arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Görüşmek dileğiyle.